Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Adalet Yılmaz. Yenibosna'dan geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Kemik erimesi vardı, iltihaplı romatizma vardı, kalp yetmezliği vardı, yüksek tansiyon vardı. On, karaciğerden rahatsızdım, karaciğer rahatsızlığı için tedavi oldum.
Ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Yavrum kemik erimesi bir kere insanı öyle bir zorlaştırıyordu ki yürümeyi, oturup kalkmayı. Sanki adeta bir sünger gibi, yer çekimi var gibi böyle oturduğun zaman kalkamıyorsun kemik erimesinde. İmek, yani imekliye imekliye kalkıyorsun. Et yığını gibi oluyorsun. Ee, yüksek tansiyon haftada iki üç kere ben acile kalkıyordum yüksek tansiyondan. Ee, iltihaplı romatizma, elim yüzüm şişiyordu, ağrıyordu, böyle sızılıyordu, abdest alamıyordum. Kışın hele çok azıyordu iltihaplı romatizma. Küçük çocuk gibi böyle ovalıyordum, kollarımı ağlıyordum. Ağrı çok yapıyor, halsizlik çok yapıyordu yavrum. Damar tıkanıklığı yine öyle, damarlarım tıkanıktı. Nefes alırken kalp çarpıntısı yapıyor, yüksek böyle merdivenlere çıkıp inemiyorsun. Evin içinde dolaşamıyordum. Ya hepsinin ayrı ayrı rahatsızlığı vardı. Bir araya bir de birleşince yani hiç kendimde yani ölümünü, ölüm günümü sayıyordum. Ben öleceğim, ölmeye de ne zaman öleceğim, ne zaman giderim. Öyle düşünüyordum.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Yavrum yirmi yıl ben kemik erimesinden tıbbi tedavi oldum. yirmi sene. Bana hiçbir faydası olmadı. Hiç yani kemik seviyemi yükseltemediler. En sonunda da platin takacağız dediler. Yani sayan son çare ki platin dediler.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
İki yıldır.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Kemik erimesi geçti, iltihap romatizma geçti. E, tansiyon, yüksek tansiyonum geçti. Allah'a şükürler olsun. Karaciğer rahatsızlığım geçti. Kalp yetmezliği vardı. Kalp şu anda doktorlar çok çok şaşırttı. Yani çok şey yaptı. Kalbin dedi normal, kesinlikle öyle. Kalp yetmezliği falan hiçbir şeyin yok dedi tahlillerimde. Çok temiz çıktı. Hepsi geçti büyük şükür. Saydığım hastalığın hepsi geçti. O karaciğer rahatsızlığı hepsi geçti. Tıp doktorlarının hiçbirinden faydasını görmedim. Yıllardır tedavi oldum. Karaciğerim hele bir hap bile bece şey edip de vermediler kızım doktor. Sancıdan ölüyorum da ameliyat, hemen ameliyat alak seni diyorlar. He, geldim burada bak ürünlerinizi aldım yirmi gün içinde karaciğerimde ne sancı kaldı ne bir şey. Tahlil yaptı bana, dedi ki aynı doktor. Sen karaciğerin o kadar temiz, tertemiz dedi, benden temiz dedi, hiçbir şeyin kalmamış dedi.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Doktor Ömer Coşkun'a söylenecek o kadar çok sözler var ki Allah dünya durdukça dursun. Allah işini gücünü rast getirsin. Bir kere bu yani bu ürünü o kadar ilerletsin ki bu adam bizden sonra hocamız Ömer Coşkun hocamız bu ürünleri o kadar ilerletsin ki bizden sonra gelecek nesillere faydası olsun. Çünkü ihtiyacı var. Gelecek nesillerin ihtiyacı var kızım. Çünkü biz yine eski toprağı şey yapıyoruz da bizden sonraki nesiller daha da çürük geliyor, doğacak ya çürük olacak. Bu bitkilere hep ihtiyaçlar olacak gelen nesiller. Allah Ömer Coşkun'u başımızdan eksik etmesin. Dünya durdukça dursun. Ona Allah uzun ömür versin. Bizden sonraki nesillere hep faydası olsun. Hep böyle dua ediyorum. İnan ki namazımın ardından Allah'ım hepinize, burada emeği geçen elemanlara, hepinize yavrum.